Adıyaman'da husumetli oldukları öğrenilen iki aile arasında çıkan kavgada 5 kişi yaralandı. Olaylar sonrası bölgede jandarma ekiplerince yoğun güvenlik önlemi alındı. Edinilen bilgilere göre Adıyaman merkeze bağlı Olgunlar Köyü'nde daha önceden aralarında husumet olduğu öğrenilen Bulut ve Dağhan aileleri arasında tartışma çıktı. Yaşanan tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Durum üzerine olay yerine çok sayıda jandarma ekipleri ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen jandarma ekipleri kavga eden şahıslara müdahale etti. Jandarma ekiplerince geniş güvenlik önlemlerinin alındığı bölgede kavgada darp neticesi yaralanan 5 kişi ise sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Jandarma ekiplerinin bölgedeki güvenlik önlemleri devam ediyor. Öte yandan hastaneye gelerek kavga eden olayın taraflarından yaklaşık 15 kişi ise gözaltına alındı.